Abi merhaba. Haftanın ikinci gününde yeni bir Gıda Panorama yayınıyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir.
Evet, herkese merhabalar. Gayet iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün Gıda Direktifi'nin sosyal medya hesaplarının, mobil uygulaması ve web sitesinin haksız ve hukuksuz şekilde kapatılmasının iki yüzüncü gününü geride bırakıyoruz. Bildiğiniz malum iş adamının girişimiyle Türkiye'de milyonlara susturulan Facebook, X, LinkedIn, TikTok hesaplarımız ve diğer hesaplarımızla birlikte iki yüz gündür kamu yararına yayınlarımızın milyonlara erişmesine bir kişi haksız ve hukuksuz yollarla sebep oldu. Biliyorsunuz hafta sonunda bunun için CİMER'e bir dilekçe kampanyası yaptık. Yüzlerce başvuru yaptınız. Tabii bu noktada bir kez daha Türkiye Cumhuriyeti kurumlarının adil, bağımsız ve tarafsız şekilde süreci incelemesini, savcılık makamının kararlarını tekrar gözden geçirmesini, ayrıcalık değil, adalet talebimizi kendilerine ileterek adil kararlar verilmesi noktasında gereğinin yapılmasını bekliyoruz. Şimdi biz yolumuza sizlerle YouTube'da ve Instagram'da devam ediyoruz. Bu noktada bir istatistik paylaşacağım. Şimdi bunlar bizi durdurduklarını sanmışlardı ya. Gıda Direktifi Instagram hesabı Kasım ayında tam sekiz nokta üç milyon tekil kişiye ulaşmayı başardı. Toplamda da seksen milyon görüntüleme aldık. Troll yok, bot hesap yok, reklam yok. Tamamı organik görüntülemeden bahsediyoruz. Diğer yandan YouTube'da da Kasım ayında tam yirmi bir milyon görüntülememiz var ve tam tamına iki nokta altı milyon tekil kişiye ulaşmış durumdayız. Bu da demek oluyor ki Kasım ayında Gıda Direktifi durdurduklarını, susturduklarını, sansürlediklerini, engellediklerini sandıkları savcılarla, sağlam başsavcı vekilleriyle kendilerine göre bitirdikleri halimizle tam on bir milyon tekil kişiye ulaşmış durumdayız. Toplamda da yüz milyonu aşkın gösterim yapmış durumdayız. Neler yaptık? Türkiye'de kronikleşen gıda sorunlarından bahsettik. Zehirlenmelerden bahsettik. Marketlerdeki aldatmacalardan, zabıta denetimlerinden, mevzuatın uygulanmayan yönlerinden, doğrusuyla yanlışıyla bakanlıkların, belediyelerin uygulamalarından. Bakın orada binlerce kişiye belki ulaşan, burada yüz binlerce kişiye ulaştırdığımız zabıta denetimi videolarından bahsettik. Milletin derdinden bahsettik. Bir de tabii ki bize yapılan haksızlıklardan, ahlaksızlıklardan bahsettik. Sizler de teveccüh gösterdiniz. Tekrar herkese tek tek teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Şimdi bu gıda direktifine dair bilgilendirmeden sonra notlara geçelim.
Abi ilk olarak hafta sonu bazı gazetelerde ve sosyal medya hesaplarında skandal olarak yayınlanan bir iddiadan bahsedeceğiz. İstanbul Ataşehir'de at ve eşeklerin kesildiğine dair skandal haberler geldi.
Evet, iddia dedin ama iddiadan ötesi var. Teyit de ettiğimiz bilgiler var. Şimdi sana çok net bir şey söyleyeceğim. Finans merkezi İstanbul. Türkiye'nin işte en büyük şehri, en modern, en gelişmiş şehri falan İstanbul. Bakın İstanbul'un kalbinde, konut projelerinde böyle diyor ya, İstanbul'un kalbinde, en ulaşılabilir noktasında, işte finans merkezinin beş dakika mesafesinde. Bu cumartesi günü yanlış hatırlamıyorsam bir ufacık gündeme geldi. Bir iddia dendi ama gerçeklik payı olan ciddi tespitler olduğu ortaya çıktı. Ekol T V'de de görüntüleri yayınlandı. Biz de alabilirsek bir kısmını yayınlamaya çalışacağız ekranlarımızda. Bakın bu ahır gibi yerde Derme çatma bir gecekondu aslında. Atların kesildiğine dair bir video var. Tespitler var. Benim de edindiğim bilgilere göre bir video kaydı ulaştırılıyor. Bir ihbar yapılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı ile belediye yetkilileri harekete geçiyor. Sonrasında ekipler gidiyor fakat gecekonduya girildiğinde Ataşehir Belediyesi ve Tarım Müdürlüğü ekipleri tarafından atlar orada yok. Sonrasında orada bir kişi var. Televizyonda falan röportaj vermiş. Kendisi burada at kestiklerini, en son üç tane at kesildiğini falan itiraf ediyor rahat rahat. Şimdi Tarım Bakanlığı yetkilileri ve belediye at kesildiğine dair kanıtlar ve videolar var. Hatta videoda görünüyor mu bilmiyorum. Nallar falan duruyor orada. Semerleri falan duruyor atların. Video ile iletilen yerle gidilen yer aynı. Bunu da tespit ediyorlar. Fakat suçüstü yapamadıkları, adamlar kaçtıkları için olay şu anda Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden, belediyeden çıkmış durumda, savcılığa ve emniyete intikal etmiş vaziyette. Bu arada ilginç bir detay. Orada yakalanan eleman birini arıyor. Abi beni götürüyorlar, sen de gel diyor. Kaçan elemana haber veriyor. O da tamam falan diyor da yani gelir mi? Çok enteresan bir olay gerçekten. Bir de bu at etlerinden sen de yiyor musun diye soruyor muhabir buna. Yok Allah korusun ben yemem falan diyor. E millete niye yediriyorsunuz diye sorunca da böyle affedersiniz mal gibi bakıyor ya. Neyse şu görüntüleri bir çok kısa izleyelim isterseniz.
Bakımını yaptığınız atlar şu anda nerede? Kim götürdü?
Ya bilmiyorum abla.
Kim kesti o at?
Benim işim olmaz öyle şeylerle.
Canlı atların durduğu bir yerde, burada çatır çatır yerde dışkıların üzerinde atların kesildiği görüntüler var ne yazık ki.
Ataşehir'de bulunan bir ahırda ağır kokular geliyordu ancak ahırdan dolayı değil, kesilen etlerden dolayı. İddiaya göre işte tam bu noktada atlar kesilip kasaplara satılıyordu.
Canlı atların gözünün önünde atlar kesilmiş.
Biz araştırmalarımızın hepsini yaptık. Sonuç olarak da bugün e, burada zaten itirafı hep beraber dinledik.
Yeterli delillerin ardından işte bu noktada ahırda at kesildiği tespit edildi. Ataşehir zabıta ekipleri şu anda o ahırı hem kilitliyor hem de mühürlüyor.
Gördünüz değil mi? Gerçekten bak zamanında dikkat çağın çıkabilir falan gibi skeçlerde gördüğümüz şeyler aynı işte bunun gibi tipler vardı. Hepsi gerçekmiş ya. Hepsi gerçekmiş. Ya da bunlar türedi galiba bir yerlerden, bilmiyorum. Bu trajikomik olayın bir diğer noktasında şimdi bizi ilgilendiren, hepimizi ilgilendiren kısmına gelirsek bakın bu adamlar Ataşehir'in ortasında üç tane at kesmişler. Bu bildiklerimiz. Yani bu son gün kesilen. Daha öncesi de var muhtemelen bunun. Mahalle sakinleri zaten ne zamandır kokudan dolayı şikayet ediyorlarmış zabıtaya. Zabıta nasıl oluyorsa ancak gidebilmiş. Bunların hepsinin bence soruşturulması lazım. Bu etler şu anda nerede değerli izleyenler? Beni, sizi, hepimizi ilgilendiren asıl soru bu. Bu etler şu anda nerede? Bu atların, kesilen bu atların etleri şu anda nerede? Kasaplarda satılıyor falan diye geçiştiriliyor televizyonda ya. Burası İstanbul Ataşehir. Buradan bu etlerin gidebileceği milyonlarca hane var. Bu etler nerede? Bunun peşine kim düşecek? Bunu kim bulacak? Nasıl bulacak? Tespit nasıl yapılacak? Merak ediyorum. Bakın adamı da yakalamışlar. Konuşturmaları lazım bu adamı. Ya bunlar nereye satılıyor? Bunları insanlar yiyor olabilirler. Alın millet yemeden yetişin demek istiyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Bu nasıl bir vicdan? Bu nasıl bir ahlaksızlık? Ya üç kuruş için At kesip kasaplara satmak nasıl bir insanlık dışı bir hareket? Bu nasıl Türkiye'de ana gündemde yer bulmuyor diye ayrıca merak ediyorum. Gerçekten bizi daha ne olacak da uyandıracak? Bunu da iyice merak etmeye başladım yani.
Abi bir diğer notuma geçiyorum. Yani bu notla bağlantılı değil ama denk geldi diyelim. Yalova'da zabıtalar bir denetim yaptılar ve yirmi beş kilo kaynağı belirsiz kıyma bulundu.
Buyur işte. İstanbul'dan arıyorduk, Yalova'dan çıktı diyebilir miyiz? Yani tabii ki diyemeyiz ama lafın gelişi yani. Olabilir de bu arada. Şaşırır mıyız? Şaşırmayız. Yalova'da önceki gün yapılan denetimde bir kasapta yirmi beş kilo kaynağı belirsiz kıyma ele geçirilmiş. Yalova İl Tarım Müdürlüğü ekipleri yaptıkları denetimde ayrıca tarihi geçmiş mevzuata aykırı ürünler de tespit etmişler. Söz konusu kıymayı da imha edilmek üzere el koymuşlar. Bunun dışında orada bazı sucuklar falan da görünüyor. Onlarla ilgili bir bilgi yok. İşletmeye de iki yüz on bin lira idari para cezası uygulanmış. Normalde kırk bin elli bin kesiyorlar ya. Bu iki yüz on bin muhtemelen kaynağı belirsiz et olduğu için sağlığı tehlikeye düşürecek gıda kategorisinde kabul ediliyor. Peki bu işletme faaliyetine devam ediyor mu? Ediyor gibi görünüyor. Yani haberde bu şekilde. E çok güzel o zaman. Peki bu adamın bir daha bunu yapmayacağının garantisi var mı? Yok. Peki bir sonraki denetim ne zaman olacak? Bilmiyoruz. Yani sizce bu ceza caydırıcı mı? Yok. Bakın bunu gerçekten soruyorum. Bu cezanın caydırıcı olduğunu düşünüyorsanız ben ikna olabilirim belki. Ama bir de yani hep diyoruz ya, yakalamışsınız işte. Yakalamışsınız ya. Bu sahtekarlığı orada ortaya çıkartmak. Bu kıyma nereden geldi? Neden böyle satılıyor? Kaynağı neresi? Bunları gerçekten ben sorduklarını düşünüyorum yetkililerin arka planda. Yani biz belki bunları bilmiyoruz. Kamuoyuna belki açıklanmıyor, duyurulmuyor ama arka planda gereği yapılıyordur diye ümit ediyorum. Böyle düşünmek istiyorum. Fakat şimdi bizi Yalova'dan izleyenler bu işletme neresi bilmiyorlar ve bilemeyecekler. Belki bugün, yarın buradan alışveriş yapacaklar. Belki dün aldılar. Belki bu kıymadan alanlar var. Yani buraların neden açıklanmadığını, hala gizlendiğini de gerçekten anlamakta büyük güçlük çekiyorum. Yani bu denetimler iyi hoş da bunun bir de vatandaşa yansıması olsa, bilgilendirmesi olsa, biz de burada açıklasak, insanlara anlatsak çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Abi şimdi sıradaki notum bir süredir çok fazla gündeme alamadığımız sınırdan dönen ürünlerle alakalı. Rasif'ten yapılan bildirimlerle özellikle son bir ayda kuru incirlerde ciddi uygunsuzluklar tespit ediliyor.
Evet, on yedi Kasım'dan bugüne kadar bir baktık. Son bir ayda tam kırk bir kez kuru incirlerimiz Avrupa Birliği sınırlarından dönmüş. Çoğunluklu olarak sebep aflatoksin olarak görünüyor. Ayrıca okratoksin de çok sık olarak kuru incirlerde güvenli limitlerin çok üstünde bulunmuş. Şimdi önce istatistikleri bir kısaca verelim. Ardından bu mikotoksinler neden meydana geliyor olabilir? Bunlarla ilgili kısaca konuşalım. kırk bir parti ürünün döndüğünü söyledik. Daha doğrusu kırk bir kez dönmüş. Yani artık orada kaç kilo kaç ton gidiyor onları bilemiyoruz. Rasif'ten yapan duyurular kapsamında bunları söylüyoruz. Bu sınırdan dönen ürünler en fazla oranda Fransa'dan dönmüş. Tam yirmi iki kez kuru incirlerimiz sınırlardan geri çevrilerek iade edilmiş. Fransa'yı sekiz kez de Bulgaristan takip ediyor. Ardından beş kez İtalya, dört kez Almanya ve birer kez de Slovenya ve Polonya'dan kuru incirlerimiz dönmüş görünüyor. Yani düşünün, ülkemizin bu kadar değerli bir kuru meyvesi, kuru incir. Eşsiz bir değerimiz, müthiş bir besin değeri var. Avrupa'ya da onlarca ülkede satışını yapmak üzere adamlar aslında iletişimlerini kurmuş, ticaretlerini kurmuş.
Ya gönderiyorsunuz, ürün ayıplı. Hem de kanserojen madde bulunuyor. Bu hem ticarete hem ülkeye hem de yani şu yaptığınız artık kültürel turizm mi denir buna? Hepsine külliyen zarar. Bu bir olur iki olur ya anlarız da kardeşim kırk kere döner mi ya? Bakın buna önlem alınmaz mı ya? Yani bu sadece son bir ayda bu arada. Tabii ki bu devam ediyor. Biz bu haberleri yapmaya devam edeceğiz ama böyle toplu bir istatistik baktığımızda bir ayda kırk kere. Yani her gün bir ürün, hatta birden fazla ürün dönmüş. Bakın bu aflatoksin, okratoksin, bunlar da basit şeyler değil. Çok kısaca konuşalım. İlk olarak bu mikotoksinlerin, yani küf kaynaklı zehirlerin uygun olmayan hasat, kurutma ya da depolama koşullarından meydana geldiğini söyleyelim. Yani bunlar doğal toksinler ama böyle doğal yollarla oluşuyorlar diyoruz ama yani bunlar biraz da ihmalle oluşuyor böyle. Kendi kendilerine olmuyor bu işler yani. Bakın şimdi aflatoksine bir bakalım. Küf kaynağı olarak genelde iki farklı mantar gösteriliyor. Bunlar Aspergillus flavus ve Aspergillus parasiticus isimli mantarlar. Bunlar incirler dalında kururken veya yere düştüğünde toprakla temas ederse hızla ürüyorlar. Diğer yandan kurutma sırasında yağmur yağarsa ya da gece çiğ düşerse de yine aflatoksin riski bu ürünlerde artıyor. Bunların hepsi olası fakat bunların önlemlerinin alınması gerekiyor. Diğer yandan okratoksin ise yine Aspergillus ve bir de Penicillium cinsi küfler tarafından üretiliyor. Bu da özellikle yetersiz kurutulmuş ürünlerin depoda nemlenmesi sonrasında oluşabilen, özellikle depolama koşullarına bağlı olarak gelişebilen yine bir toksin, yani kanserojen madde olarak dikkat çekiyor. Yani aflatoksin üretim aşamasında ve sonrasında, okratoksin ise özellikle depolama aşamasında çok çok sık oluşabiliyor ki bunun oluştuğunu görüyoruz. Özellikle aflatoksine bir tekrar dönelim. Sağlığa etkileri açısından konuşmak gerekirse dünyadaki en güçlü doğal kanserojen maddelerden biri olarak kabul ediliyor. Grup bir kanserojen olarak sınıflandırılıyor ve özellikle karaciğer kanserine yol açtığı kanıtlanmış durumda. Diğer yandan okratoksin ise özellikle böbrekleri etkiliyor. Kronik böbrek yetmezliğine ve böbrek dokusunda tahribata yol açabiliyor. Bu haliyle muhtemelen kanserojen sınıfında sınıflandırılıyor bu madde. Aynı zamanda bağışıklık sistemine de zayıflatıcı etki yaptığı biliniyor. Bakın RASIF duyurularını böyle anlatıyoruz ya, üç kat, beş kat, on kat, elli kat, üç yüz elli kat falan dediğimiz oldu. Yani böyle geçiştirip gidiyoruz. Sanki bu rakamlar böyle hani basit şeylermiş gibi. Bakın hepimiz için, özellikle çocuklar için, gelecek nesillerimiz için çok hayati şeylerden bahsediyoruz aslında. Hani Avrupa sınırlarını böyle laf olsun diye titizlikle korumuyor. İnsanlarına gösteriş olsun diye önem verip hani oy almak için gösteriş falan yapmıyorlar. Bu sınırlardan geçen ürünleri didik didik laf olsun diye aramıyorlar. Ne zorları var? Bakın söyleyeyim. on yirmi yıl sonra, belki otuz yıl sonra hortlamış kanser vakalarından, başa çıkılması imkansız hale gelmiş kronik hastalıklardan, bir tek bu nesli değil, nesilleri etkileyen kanserli hücrelerden kendilerini, nesillerini, sınırlarını, milletlerini korumaya çalışıyorlar. Mesele bugünün meselesi değil yani sadece. Kanser oldu bitti değil. Kaç neslin buradan etkilenme ihtimali var. Milletlerin yok olma riski var. Şaka değil yani.
Bakın kuru incirden nerelere geldik? İşte mesele hiç basit değil derken biz bu yayınları böyle zorla her gün yapmaya çalışmıyoruz. Gıda işinin ne kadar stratejik, ne kadar önemli ve bugün aslında hani savaşlar falan bitti ya. Ha bitti tabii. Bitti sanalım biz. İşte bunlarla savaşıyorlar. Bunlarla savaşıyorlar. Ve bir sınır güvenliği gibi aslında gıda güvenliğinin de ülkemizdeki insanları, milletimizi, çocuklarımızı, hatta ne dedik? Nesillerimizi koruması adına çok ama çok önemli olduğunu söyleyelim. Bu bilmiyorum konunun ciddiyetini anlatmak üzere yeterli oldu mu? Gerçi ekranları başında izleyenler diyecek ki arkadaş biz anlıyoruz zaten. Biz anlasak ne olacak? Yetkililer anlamıyor diyebilirler. Ben de haklısınız diyorum. Maalesef haklısınız.
Abi bugünkü son notuma geliyorum. Geçtiğimiz gün marketlerde inceleme yaparken satışa sunulan Altın Cezve markalı bir içecek tozuyla karşılaşmıştık. Bu üründeki bir madde dikkatimizi çekti.
Evet, Altın Cezve isimli bir marka. Sanırım bunlar kahveci aslında ama bir süredir böyle artık işin şeyini bulmuşlar. Hani maliyeti düşük, güzel, karlı işler. Bir de bunları Arap coğrafyası falan acayip satıyorlar. Toz içecekler piyasaya sürüyorlar. Eskiden Türkiye'de Lezzolar, oraletler falan vardı. Belki genç takipçilerimiz, izleyenlerimiz bilmez. Ama bu toz içecek sevdası bitmedi Türkiye'de. Bu karlı işlerden dedim ya, çok karlı bir iş. Bir yandan da içerik kalitesi de sürekli düşen, sağlığa hiçbir yararı olmayacak tozlar olarak üretimi devam ediyor. Sıcak suyla da karıştırılıp bunlar yıllarca Türkiye'de içildi. Çoluk çocuk demeden herkes içti. Hatta hani büyükler çay alır, küçükler oralet alır gibi bir mantık vardı. Ben de içtim çocukken. Yani içmeyen yoktur zaten. seksen kuşağı, doksan kuşağı, yetmiş kuşağı, altmış kuşağı, bunların hepsi bunları içtiler. Bakın konuya döneceğim ama size ilginç bir bilgi daha vereyim. Yıllarca Türkiye'de milyonlar tarafından içilen bu sağlıklı olmayan içecekler, toz içecekler dedik ya. İşte oralet mesela. İlaç firması Eczacıbaşı tarafından uzun yıllar Türkiye'de üretilip satıldı. Hem de Sağlık Bakanlığı'ndan onay alıp o zamanlar yaptılar bunu. Tabii işte kaç yıl öncesinden bahsediyoruz dediğim gibi bin dokuz yüz altmışlardan doksan beşlere kadar otuz otuz beş yıl kesintisiz şekilde Türkiye'de Eczacıbaşı gibi bir ilaç firması bu ürünleri aldı sattı. Milyonlarca kişi içti. Bugün içeriğine ulaşmak mümkün değil maalesef ama bilmiyorum açıklamak isterler mi? Açıklayabilirler mi merak ediyorum. Kendileri bir açıklasınlar ya. Şu bin dokuz yüz altmışlardan doksan beşe kadar şu oraletin içinde bu insanlara neler içirdiğini ben Eczacıbaşı'nın bir açıklamasını isterdim. Benzer şekilde Lezzo da var. Yerli bir firmaydı. Türkiye'de uzun yıllar satıldı. Oralet'le ikisi birbirinin rakibiydi. Hatta çok böyle lüks promosyonlar verirdi. Arabalar, tatiller, çünkü o kadar çok para kazanıyorlardı ki bu üründen. Bugün onun içeriğine, bugünkü içeriğine baktığımızda güncel olarak satılan ürünlerin içeriğinde çocuklarda dikkat ve aktivite eksikliğine sebebiyet veren renklendiriciler olduğunu görüyoruz. Diyorum ya, acaba elli yıl önce neler vardı? altmış yıl önce neler içirildi Türk halkına? Adamlar uzun yıllar bunları bu millete içirdiler. Şimdi bunlardan farkı olmayan bir ürün var marketlerde. Hatta birkaç farklı marka var da bu Altın Cezve isimli firma, bakın ürettikleri içecek tozunda neler var. İlk sırada zaten tabii ki şeker var. Zaten ürünün yüzde doksan beşten fazlası şeker. Sonrasında asitlik düzenleyici, topaklanma önleyici gibi, kıvam arttırıcı gibi katkı maddeleri var ve renklendiriciler var. Üründe renklendirici olarak tartrazin ve Sunset Yellow gibi çocuklarda aktivite ve dikkat eksikliğine sebep olan petrobazlı boyalar var arkadaşlar. Bununla da kalmıyor.
Üründe bulanıklık verici bir madde var. Asıl benim bugün dikkatimi bu çekti. Beyaz boya diye yazmışlar oraya. Bakın işte burada pes artık dedim. Pes artık. Beyaz boya nedir ya? Mevzuatta yeri olmayan bir şey nasıl etikette yer alabiliyor? Tarım Bakanlığı bu etikete nasıl onay verip bu ürünün şu anda piyasada kalmasına göz yumuyor? Merak ediyorum. Bu ürünün acilen toplatılması lazım. Bu beyaz boyanın ne olduğunu acilen kamuoyuna açıklanması lazım. Titanyum dioksit olduğunu tahmin ediyorum. Fakat titanyum dioksit yasak. O yüzden buna beyaz boya deyip yutturmaya çalışıyor olabilirler. Ha yok değil, titanyum dioksit değil. Ne kardeşim bu? Siz bu milleti aptal mı sandınız ya? bin dokuz yüz altmışlardan beri yapılan saçmalıklara böyle devam edebileceğinizi mi sandınız ya? Bakın yazabileceklerini düşünüyorlar. Çünkü bir şey olmuyor diye düşünüyorlar. Bakın ürünün İngilizce içeriğinde bu beyaz boya denen şeyin renklendiriciler içinde yer aldığı görülüyor. Fakat Türkçe içerikte bulanıklık verici karışım diye oraya bulandırmışlar oradaki suyu. Beyaz boyanın ne olduğunu Türk halkına açıklamanız gerekiyor. Bu titanyum dioksit ise dediğim gibi yasak olduğunu bile bile bunları kullanıyorlarsa zaten Tarım Bakanlığı gereğini acilen yapmalı. Bu konuyu da bizzat takip etmek üzere bakanlığa ileteceğimi buradan söyleyeyim ve sizi de uyarayım. Herkesi uyaralım. Bu ürünlere lütfen itibar etmeyin. Bu ürünlerin ne size ne de çocuğunuza bir faydası olabilir. altmış yetmiş yıl önce bu millete içirdikleri aynı numaraları bugün iki bin yirmi beş yılında hala utanmadan dayatmaya çalışan bu kimyasalcıları, sanki matah bir şeymiş gibi bunları üretmeye devam eden firmaları da lütfen itibar etmeyerek dikkate almayın ve o firmalara da gözünüz doysun artık diyorum. Ha tabii söylemeden olmaz. Bunlara izin veren mevzuat, gıda kodeksi, yönetmelik, işte onay verenler, artık onlara da pes diyorum. Yani yok artık demek istiyorum. Çünkü artık çocuklarımızın geleceğini, nesillerimizin sağlığını bence düşünmenin vakti çoktan geldi geçiyor. Ne zaman düşünmeye başlayacağız merak ediyorum. Bir an önce toparlanmamız lazım. Beyaz boyasıdır, sunset yellow'udur, şusudur, busudur, bunlara göz yummamak lazım diye düşünüyorum.
Abi bu notla birlikte bugünkü notlarımın sonuna geldim. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Yarın yine Gıda Panorama'da gıda gündemini belirleyecek notlar ve hepimizi ilgilendiren sorularla karşınızda olmayı umuyorum.
Peki ben de teşekkür ediyorum. Ya bu çocuklarla ilgili, nesillerimizle ilgili, özellikle ülkemizin geleceği adına önem arz eden konularla ilgili mevzular olunca, notlar olunca ben böyle bir kendimi kaybediyor gibi oluyorum. Fakat umuyorum inşallah karşıya bu duygularım geçiyordur. Sizler de aynı duygular içindesinizdir ve lütfen bu bilinci yaygınlaştırmamız, herkese bunları anlatmamız, bir kamuoyu oluşturmamız çok büyük önem arz ediyor. Bizleri takip ederek, kanalımıza abone olarak, yorum yaparak desteğini gösteren, fikrini beyan eden ve ben de varım diyen herkese ve özellikle katıl üyesi olarak bizlere katkı sağlayan tüm değerli üyelerimize teşekkür ediyorum. Sizlerin de katıl üyesi olarak bizlere destek vermenizi bekliyorum. Yarın tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve ne yediğinizi bilin diyorum. Hoşça kalın.